İkamet izni randevusu almaya çalışırken birçok dolandırılma işlemi oluyor. Dün daha bunlardan bir tanesine bir yere ziyarete gittiğimiz zaman şahit olduk. E, yabancının bir tanesi geldi. E, bizim bu işi yaptığımızı öğrenince abi dedi ben de dün işlemlerimi yaptım. Randevumu aldım. İşte e, ödememi de Garanti Bankası kanalıyla beş yüz otuz T L yaptım dedi. Dedim nasıl yani Garanti Bankası'yla e, ikametinin ne alakası var? Abi işte bana mail geldi. İşte şu hesaba şu kadar para yatırın diye. Ben de para yatırdım. Göç İdaresi şimdi işlemlerimi almış. Kontrol ettiğimizde baktık ki Göç İdaresi'nin sitesine benzeyen aynı bir siteyi klonlamışlar. Siz oradan bilgilerinizi gönderiyorsunuz sanki randevu alıyormuşsunuz gibi. Ondan sonra size diyor ki bir mesaj geliyor. Hesabımıza bu kadar para yatırın. Garanti Bankası'nın hesabını vermişler ve kişi beş yüz otuz T L yatırmış Ankara'daki bir hesaba. Ne oldu? Sadece randevuyu beş yüz otuz T L'ye almış oldu. Bir başkası tabii bu konular dile gelince altı yüz seksen T L'de o ödemiş. altmış beş yaşın üzerinde sigorta yok, hiçbir şey yok. Sadece randevu için birisi beş yüz otuz T L, birisi altı yüz seksen T L ödemiş. Şimdi bizim gibi danışmanlık firmaları var. Telefonla, WhatsApp'tan bilgilerinizi bize atıyorsunuz. Sigortayı, randevuyu alıyoruz. Size gönderiyoruz. Evet, biz para talep ediyoruz. Sigortanın randevununkini tabii ki talep ediyoruz. Ama siz göç idaresine girip de kendiniz işlem yapmaya çalıştığınız zaman göç idaresi sizden böyle bir para istemiyor. Çünkü sigortayı onlar yapmıyor. Göç idaresinin böyle bir yükümlülüğü yok. Sigortayı siz önceden yapıp sonra randevu almanız lazım. İşte göç idaresi sitesine benzeyip de ondan sonra altı yüz seksen T L ödeyip de sadece randevu alırsınız. Bakın sadece randevu, içinde sigorta bile yok. Onun için yaptığınız işlemlere dikkat edin. Bizim gibi işini hakkıyla yapan danışmanlık şirketleriyle iletişime geçip WhatsApp'tan bilgilerinizi gönderip ondan sonra güvendiğiniz bu kişilere ödeme yapıp sonra randevu alabilirsiniz. Ama internet sitesine girip de oradan kimin nerede olduğu belli olmayan, yeri belli olmayan, telefonu belli olmayan yerlere bir şey gönderip de dolandırılmayın. Hem paranız gider hem randevu nerede oldu mu olmadı mı o da belli değil. Siz bu işten zararlı çıkarsınız. Onun için buna dikkat edelim.